Arkadaşlar
Evet, şimdi şu tonda bir far süreceğim.
ara vermek zorunda kaldık. Çünkü Azra osurması gerekiyordu.
<laughs> Tamam. Şimdi yukarı doğru kapat da insanlar nasıl süreceğini öğrensin. Dur bir de yaklaştıralım. Yaklaştırılıyor mu bu?
Ya Yanmıyormuş.
Yaklaştırmıyormuş. Tamam, gözüne yaklaştır o zaman. Kapat gözünü. Bugün nude tonlarda bir bak <laughs> istedik.
Professional bir makyaj.
Kapat gözünü.
<laughs> Arkadan deniz çıkıyor.
Çıksın Deniz, bir şey olmaz.
Professional. Ve arkada benim mezuniyet fotoğrafım var.
Beni vuracaklarmış. Eli titreyeni elini sikerim. Ha.
Küfür etme. Biz bunu YouTube'a atacağız. Kapat gözünü.
Evet, bu ne ya?
Ne o? <laughs> Bekle, sileceğiz oraları birazdan. Şimdi bu tondan alıyorum. Bu tondan devam bu. Şimdi, şimdi ise başka bir fırça bulacağım.
Bu ne ya? Amına koyayım, bu ne lan?
Ne ne?
Şu an bak çekiyorum da anlarsın.
<laughs> Ay şey delikmiş. <laughs> Ama. <laughs> Kanka bunlar kalitesiz olduğu için dağılıyorlar hemen.
Vermem ya. Bodrum Muğla bileler.
Şimdi onu düzelteceğim ben. Sen kendini bana bıraksana. Aa.
Tamam.
Ben şimdi diğer göze. Kapat gözünü. Ay bak böyle yapmayı unuttuk. Ondan dağılıyor bu. <laughs> Lakabımız Kara Gergedan. <laughs>
<laughs>
Kapat gözünü, kırıştırma. Sonra neden kötü oluyor diyorsun. Ay ben kötü yapıyorum. <laughs> Öyle bir şey olamaz.
Ne? Hayır.
Bakayım. Bakayım bana bak.
Bugün birde uyandım arkadaşlar. Erken uyandım. O yüzden gözlerim şiş değil. Bir hadi şanslısınız.
Bakayım. Şimdi onu parlatacağım, bekle. Ve ne yapıyorum bakın. Siyah aldım arkadaşlar. Bana bak. Böyle yap. <laughs> Öyle yap. Dediğim şekilde yap. Bozuluyor. Bedelini ödedik, içimiz yanıyor yanıyor.
Bir boyu bir boyamıyor ya kafayı. Bu arada fırçalar da pazardan arkadaşlar. Benim suçum yok yani.
Göster göster.
Evet.
Bakayım. Oldu. Bakayım buna.
Evet, bayağı olmuş.
<laughs> Ne sandın ayol? Burada sigara içsek annem bizi döver mi?
Siker.
Hı, tamam. Bakayım. Evet arkadaşlar ben de canım sıkınca öyle Dilara'ya makyaj yapıyorum işte. Çünkü yeteneğimi geliştirmek istiyorum. Ay. <clears throat> Islak mendil nerede? Deniz hadi ıslak mendil al gel çabuk.
Orada.
Deniz.
Ya al işte orada.
Ya al gel. Ablana karşı mı geliyorsun sen? Evet bakın arkadaşlar şimdi çok çok büyük bir şey yapacağım. Islak mendil de kurumuş bu arada. Bakın sildiriyoruz. <laughs> Bakın bana bak şimdi. Bakayım. <laughs> Dur.
Arkadaşlar o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum bu arada.
Ben de düşünmüyorum. Kapat gözünü. Yani kötü diyen buna da kördür yani.
Yani. Piyasada varız.
Bakayım. Bakayım. Tamam daha iyi. Şimdi bunu da yapacağım her şeyi. Hayır bu arada ürünler pazardan olduğu için <laughs> on dakikada bozuluyor. Hatta on dakikada değil diğer göze geçince bozuluyor hemen. Tamam. Bakayım. Tamam oldu dur ama şurayı düzelteceğim.
Oha.
Ne oldu?
Yarrağım gibi.
<laughs>
<laughs>
Küfür etme, ben bunu YouTube'a atacağım.
YouTube'da da küfür ediliyor.
Olsun. Sen etme. Sen herkes misin? Yap.
Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, çok değişik bir şey yapacağım.
Arkadaşlar bu ne ya?
<laughs> Dur lan, bitmedi. Ondan öyle duruyor. Bitmediği için.
Sonra var ya.
Bakın şimdi bu rengi aldım. Bakın bu renk. Fırçanın her yerini aldım. Bana bak şimdi. Çok değişik bir şey yapıyorum. <laughs> Asla daha önce hiçbir yerde olmamış bir şey.
Göz pınarlarını aydınlatma.
<laughs>
Oha. Kuaförüm sensin.
Bence nerede gördün? Tamam. Sonra bu rengi alıyorum arkadaşlar.
Kuaförüm sensin de yeni bir gelişme.
Bu renk. <laughs>
Ben kazanacağımızı düşünüyorum.
Ben de. Bana bak şimdi. Kapat gözünü.
Arkadaşlar usta olduğu için emrivaki yapıyor. Emri koku.
Bakayım. <laughs> Bakayım. Dur bakacağım. Dur.
Gurbet eller haram.
Arkadaşlar çok iyi oldu.
Evet.
Allah.
Bu video iPhone on bir ile çekilmiştir. Bak işte bunun nesi kötü. Aa.
Bence de çok iyi.
Bence de. Kesin kazanacağız.
<laughs>
<laughs> Bakayım. Daha iyi oldu bu arada. Şimdi ben şu siyah şeyi düzelteceğim, tamam mı?
Arkadaşlar kulağım ne kadar çirkin.
<laughs> Yeni mi fark ettin? <laughs>
Evet. Ama burnum güzel işte.
Evet.
<laughs> Şaka. Çarpıldık. Çarpıldık.
Bak o telefona bir şey olsun. Evine haciz getiririm seni.
Hiç düşürmedin mi sen bunu?
Düşürme. Bir kere düşürdüm sadece.
Nereden düşürdün?
Anlamından. <laughs>
<laughs> Bayağı yüksek bir yerdenmiş. <laughs>
Tamam, şimdi diğer göze geçtik arkadaşlar. Yine aynı bu renk. <laughs> Aferin sensin.
Kuaförüm sensin.
Kapat gözünü.
<laughs> Deniz'in bakışına ayarlayan.
<laughs> Evet, Deniz bize aşık. O yüzden öyle bakıyor. Değil mi Deniz?
Hı hı.
Bayılıyorum ya.
Biliyorum. Bakayım. <laughs> Ben şimdi bunu düzelteceğim. Bir saniye ver bana. Kapat gözünü. Bakın arkadaşlar, bu iki rengi karıştırıyorum. Mix mix mix.
Aa. Sizi gördüm sabaha kadar rahat uyurum.
Mix'e ilk defa kullanılan bir kelime.
<laughs>
Bir tane Agnes diye bir tane adam var.
Arkadaşlar var mı böylesi?
Şey diyor, sizi gördüm sabaha kadar rahat uyurum gari diyor.
Bakayım. Kapatır mısın gözünü?
Aman kodum piçi.
Arkadaşlar çok professional.
<laughs>
Yok rahat, yok profesyonel.
Bakayım. Ben şimdi o siyahları düzelteceğiz.
Arkadaşlar bayağı iyi oldu. Söz makyajı bu sanırsam.
Engelsize gitme makyajı. <laughs> Engelsiz de orospu, orospuyum, gelin bana yazın makyajı.
Hayır, o zaman daha engelsize gitseydik daha abartılı olurdu arkadaşlar. Yalan söylüyor, kanmayın.
<laughs>
<laughs>
Bak şimdi ben bunu düzelteceğim birazdan, tamam mı? Bekle. Çok mükemmel bir taktiğim var. Tabii sen bilmezsin Allah'ın cingeni.
Nokta nokta <laughs> nokta nokta gölgeler görmem halis mi arkadaşlar?
<laughs> Kapat gözünü. Bakın böyle yapıyoruz. İlk önce. Tamam. Kapatır mısın gözünü? Karıştırma.
Hı hı.
Bilmem ne.
Tam mutlu oldum derken. In the middle of the night.
Dur. <laughs>
Middle of the night.
Çıkmıyorum değil mi beni?
Yapma. Yapma. <laughs> Allah söyletti yapma diye. Ya diyecektim. Cause you know this now. In the middle of the night. In the middle. <laughs> Şey hani çok güzelim ya, o yüzden.
<laughs>
<laughs>
Tamam, şimdi arkadaşlar bir taktik geliştirdim.
Şu an ya.
<clears throat>
In the middle of the night.
Dil. Aşkım İngilizcem çok iyi. Tut şunu.
<laughs> Aşkım diyeceğim. Y D T full yalnız.
İki soru mu yaptın?
<laughs> Fırt diye <laughs> suratımı fışkıracak şimdi.
Fışkırmıyor, bitmiş. Arkadaşlar yeni aldık yani. Bitik vermişler bize.
Ben ben. Ha, hiç kullanılmamış bir taktik arkadaşlar. Ben şu an gerçekten çok fazla boşaldım.
<laughs>
<laughs>
Gülme gari. Komik değil.
Oy.
<laughs> Ha diyor bir de.
<laughs>
Başka ne yapacaktım salak? <laughs> Hiç kullanılmış bir taktik arkadaşlar. Öğrenin, öğretin.
Kapatıcıyı böyle sürünce o siyahlığı götürebiliyorsunuz yani.
Evet, daha seks, yani daha şey oluyor.
Değil mi? Değil mi Azra Cover, değil mi?
<laughs> Evet.
Şöyle bakışlar alır ya. Evet doğru.
<laughs> Ama bu niye bitmiş?
Ka- <laughs> Bazen bana.
Bana bak. <laughs> Sinirim bozuldu. Deniz sıkıldı bizden gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar professional değil çünkü. Professional'lar böyle bacağı fışkırtır. Ondan sonra silerler.
Bacaktan alıp bacaktan kullanırlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Dur. <laughs> Burada niye sürdüm ben onu?
Siz ne bilirsiniz?
Siz ne anlarsınız?
Ne anlarsınız?
Şeyda Erdoğan'a kafa tutuyoruz.
Amına koyayım ya. Çok sıkıcı.
Şey Derdan bu arada bok yemiş yanımızda. Bizim bu ikilinin anca gelir götürünü yapar. Anladın mı?
Çok sıkıcı ya.
Ne sanmıştın? Üf, Deniz şu an burada işimiz var. YouTube videosu çekiyoruz.
Kim videonu?
Anneni sik. <laughs> Bakayım.
Online online.
<laughs> Aslında iyi ya. Kötü değil.
Aslında iyi ya.
Evet, şimdi sırada Rimmel var.
Rimel mi?
Evet.
Daha başka şeyler yaparsınız diye düşünmüştüm. Professionals olduğunuz için.
Kapak gözünü şimdi.
Sokuyor telefonları. Aa.
Dur.
Oy.
Bakayım.
Oy.
Bakayım. Oldu oldu.
Çok professional.
Daha sekiz.
Oha çok iyi oldu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Neye güldün?
Professionals ya. Karın gurultusu dahil mi?
<laughs> Dur daha bitmedi o. Azıcık bulaştı.
O Allah'ın emri ya. Benim gözümde. <laughs> Hmm.
<laughs> Bakayım. Heh, oluyordur. Tamam. Şimdi onu sileceğim. Bakın.
Nasıl?
Gel. Hı. Hı. Daha seksi bakışlar için. Bir de bu var. Bu ne?
Makyajımın bitmemiş hali ve
<laughs> Dur şimdi ikinci kat sürüyoruz. Evet, dedikodu yap biraz. İsim vermeden ama.
hmm,
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
ne oldu?
Benim bir sevgilim vardı.
Evet.
Sonra bu Kuşadası'na gitti. Sonra baktım. Snap konumu tarlada gözüküyor. Sonra aradım. <laughs> İlk kez duyuyor şu an. Sonra aradım. Ve telefonu bir kız açtı bana alo dedi arkadaşlar. Bu da böyle bir aldatılma hikaye. Ne yani ayrılık diye her şey bitti mi?
Ondan sonra diyor
Arkadaşlar erkekler halis mi?
<laughs> Peki. Daha göz makyajım bitmedi canım.
Ha tamam. O zaman niye rimel sürdük? Hanımefendi, ama bu da bir taktiktir arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Uygulayın. <laughs>
Tamam. Oldu.
Bir rezil oldum ben.
Şimdi kaşlarını boyayacağım arkadaşlar Dilara'nın.
Gerek olmasa da. <laughs> Arkadaşlar. Recep İvedik'in kardeşi oluyorum galiba.
Ay.
Sana var ya bitiyorum her gülüşümde.
Bakın yalnız bu benim daha ilk videom. <laughs>
<laughs> Evet.
Gelişimimi göreceksiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ya lütfen yorumlarda fazla gaddar olmayın.
<laughs> Dudağını yap. E, susar mısın? Daha önemli işlerimiz var şu an.
Konuşma lan.
<laughs>
Konuşma lan.
Ya sus artık. Rujum bozuk bu arada.
Beni vuracaklar.
<laughs>
Eli titreyen elini sikerim ha.
<laughs>
Ben Texas çocuğum ha. Ben Texas çocuğuyum. Ben Texas çocuğuyum.
Hmm, yap. <laughs> Dudağını şey yaparsın.
Ben Texas çocuğuyum. Şş, şş. Allah. Şş. Sin.
Çek bir ayağını.
Hmm, tipini sikeyim, annem gibi oldu.
Dur bir beni gösterme.
Aynı şey gibi oldu. İrem gibi oldu. Duaları.
Biz de işte üstü de botoks yaptırdık.
<laughs>
Altı unutmuşuz.
Dur altı da yaparız şimdi.
Ya.
<laughs>
Bak şimdi vücudumu çıkartayım lan. Bak kaslarımı gösteririm bak şimdi.
Altı geçtik. <laughs> Yap. Bakın eğer arkadaşlar dışarı doğru sürerseniz ruju dudaklarınız dolgun görünür. <laughs>
Arkadaşlar bu infodan sonra şey olabilen var mı?
Böyle yap bakayım.
Facts.
<laughs>
Eee, elindeydi.
Nereye? Buraya mı?
Dudağıma.
<laughs>
Bak ne oldu bak.
Yap. Ben niye açıyorum ağzımı? <laughs>
Evlat.
Ne haber evlat?
Şimdi e, taşan yeri sileceğiz. <laughs> Bunun ötekinden bir tık daha gelişmiş bence.
Evet.
<laughs>
Şimdi çakıyorum.
Bunu harbiden YouTube'a atacak mısınız?
Evet açacağız.
Ne olmasın ama
Tamam. Dur şimdi. Düzelteceğim ufak.
İkinci yapışında bile bu kadar gelişebiliyorsa arkadaşlar siz üçüncü postayı düşünün.
<laughs> Gel. Aç ağzını. Tamam. Yap. <laughs>
Pardon.
Şimdi.
Online online babalarım.
Ay bu ne? Yani pazardan aldığımız ürün yırtıldı.
Sen ne yapıyorsun?
Parlatıcı sürüyorum.
O parlatıcı mı?
Parlatıcı değil mi? <laughs> Bilmiyorum.
Ha oymuş tamam.
Yap.
<laughs> Professional dokunuşlar. Tamam yap. <laughs> Parlıyor şu an. Kaç dakika oldu video?
Bilmiyorum ki. Oha yirmi dakika olmuş.
Ellerimiz olsun.
Sileriz.
Yap. Yap. İyi. Tamam arkadaşlar, şimdi allık süreceğiz.
Allah'ım yok.
<laughs> Ben üreteceğim şimdi sana allık. Bekle. Evet arkadaşlar, fırçamızı temizliyoruz.
Temizleme şekli.
<laughs> Professional bir harekettir bu da. Aklınıza bulunsun. Buraya bak şimdi. Dur. Bir şey yapmayı unuttuk. <laughs> Farlı yapıyoruz bunu da. Çünkü allığı yok. Bakın farlı yaptığımız için hem highlighter hem de allık görevini görüyor.
Allah'ım gol.
<laughs> Bunu da parlatalım. <laughs> Önce yakıştı.
Evet.
Şimdi kaşının altına.
Bunu hocam neden yapıyoruz?
Kaşımız daha güzel gözüksün diye.
Hocam bu kadar bilgiyi nereden öğrendiniz?
Annemden.
Annem bu kadar bilgi miydi? Annem böyle makyaj yapmayı nereden öğrendi?
Bilgiliymiş. Orospu olduğu için öğretmişlerdir. <laughs>
Ha, tamam.
Ne kim? Ben çek. <laughs> Tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Son şeyler.
Bunu arka kamerayla gösterebiliyoruz mu?
Gösteremiyoruz.
Evet. Tamam o zaman şöyle. Dur göstereceğim ben.
Ne gösteremiyorsun?
Nasıl gösteremiyorum? Kapat gözünü. Sen şimdi aç. Tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz.